O Kavaslı Köprüsü. Akademi nerede kaldı?
İleride daha.
Akademiye var biraz daha.
Migros var. Migros'un çaprazında biraz daha ileride.
Bu sizin ev tarafı mı?
Yani şurada kalıyor şimdi bizim ev. Burada eskiden işte şey vardı ya, Gima vardı bu sağ tarafta.
He, Gima vardı şurada.
Sonra Carrefour oldu.
Şeyle karşılıklıydı çünkü değil mi Migros'la?
Ha, Migros şöyle çapraz. Şurası hemen Gima. Burası en son Carrefour burası olmuştu. Şimdi depremden sonra Migros toptana döndü. Bunlar yeni bu Şeker Baktır Bim'dir. Yeni yapıldı. Migros kendi yerinde çalışıyor.
Ya keşke aşama aşama, yani ilk önce prefabrik üzerinden bir çözüm sağlansaydı. Yani konteyner kentler, prefabrik evler.
Ya
Ve sonra yıllara, yani 5 sene içinde şuralar yapılacak, 10 sene içinde, 15-20 sene içinde altyapısıyla birlikte şöyle, yani bu bir süreç.
zaten prefabrik şekilde evler yapılsaydı kendi elini rahatlatmış olurdu.
Çok rahatlatırdı o zaman.
Yani daha uzun sürede rahat rahat yapardı. İnsanlar çok rahatsız olmazdı. Ya ama şu anda konteyner hayatı işte bak kış geçirdi insanlar bin bir problemle.
Konte
Şu anda yaz yani bir saat elektrik kesse yaşam gider.
Kışın ısıtıcıya mahkumsun, yazın işte klimaya mahkumsun.
Klimaya mahkumsun. E, şey sağlıklı değil. Tabii konteynerin kendisi sağlıklı değil.
Değil, ne kadar sağlıklı. 24 saat klima çalışıyor.
Bu Erdem
Burası polis eviydi. Depremden önce yapılmıştı. İşte zarar gördü. Tekrar işte şu anda bitirdiler gibi ama kullanacaklar. Burası Caddesi işte
Antakya'nın durumu.
75. yıl bulvarı burası.
Aa, sizin evde şurada.
Tabii. Burada şu köşede falan iki tane bina ilk anda yıkıldı. Şurada derenin yanındaki bina ilk anda yıkılan binalardan. Burada bayağı bir insan öldü yani. Şuradan aşağı şu köşe.
Ya ilk ikinci gün geldiğimiz akşam hani çalışma vardı şuralarda.
Tabii tabii burası ilk biz depremden çıktığımız anda burası yıkılmıştı. Burası caminin yeri.
Caminin yeri her şurası mı?
Evet, işte caminin lojmanı duruyor. Buradan itibaren işte şurası birinci bina.
Aşağı yukarı.
Şu otların olduğu yer de bizim bina. Buradan itibaren. Şurası şu çukur olan yer işte bizim burası.
He. Daha buralarda
Şurada bir bina kalmıştı ama geçen hafta yıkıldı. Ha, bak yeri duruyor. Son bir tane kalmıştı burada. Bilmiyorum, bir çalışma var.
yüksek.
Bak şuraya sınır belirlemişler herhalde. Bak şu taşları koymuşlar.
Hmm.
Yerdeki. Orada herhalde binaların sınırlarını belirlemek şey koymuşlar.
Hmm. Tespit ediyorlar. Tuncay abinin şeyi bu tarafta mıydı?
Buradaydı geçti. Bizim evin karşısıydı.
Evet.
Şu yıkılan yerin bitişiydi.
Allah rahmet eylesin.
Burası işte zaten prefabrikte depremden önce yapılmıştı burası. Burada beton yok. Depremden sonra kalan ikinci bina da burasıydı. Burayı da yeni yaptılar. Hala yıkıyorlar işte. Güneyde binası var.
Bir Firmayla yıkılmayacak herhalde.
Hangisi?
Firmayla
Var mı? Bilmiyorum, bir ara yıkılacak dendi. Sonra tadilat dendi.
karşı binalar rezerv mi?
Yok, burada mesela şu binada 2-3 binada insanlar oturuyor şu an. Sağlam. Şu yeşil binada da oturanlar.
Burası ikinci kavşağı.
İkinci. Bu kremayla dönen yol değil mi?
Yok, bir sonraki.
Daha mı yukarıda onun?
Bu ikinci.
He.
İşte burada Akkent sağlam. Buradan bir blok yıkıldı sadece.
Bak buralar iyiymiş.
Burada şu anda insanlar oturuyor bazılarında. Bazıları güçlendirme yapacak.
Ya sağlam da yapılabiliyormuş demek ki. Ama yine de var ha, yırtılma var yukarılarda var.
Ya var. Çatılarda özellikle problem var ama mesela şu binada işte insanlar bir yandaki bak şu yıkıldı bir blok.
Hmm.
Burada kaç blok? 9 blok, 10 bloktan bir tanesi yıkıldı. Onun dışında burada da bak çok nadir işte bak bir tane bina duruyor işte bak.
Şu.
Bu mavi bina depremden çıkan bir bina ve temiz. Şu iki katlı bina bak insanlar oturuyor. İşte şurada bir yerde Zehra gibi evi.
Ya rezerv alanlarla birlikte o yorgun binalarla birlikte sanıyorum yıkım %80'in altına inmeyecek. Antakya %80 yenilenme geçirecek.
Bak mesela bak yeni bak şu anda daha yıkılıyor işte bak yıkım yapılıyor daha.
Veya geç... Ha bak karşıda yıkım var.
Bak kaç ay sonra daha yeni yapılıyor yani bak şu an.
1,5 sene sonra
Ve şu binalar yani yıkılacak şimdi bu bina kalacak mı öyle?
yıkılacak çok var daha çok. Ha, şunlar yıkılacak işte herhalde.
Yani onu bilmiyorum. Kapısı penceresi hala üzerinde duruyor ama bu sökülmüş demek ki yıkılacak yani bu insanlar kapı pencere hepsini söküp aldığına göre. Burası işte şey Rönesans'ın olduğu yer burası.
Öyle mi?
Tabii. Bu Rönesans'ın işte otoparkı.
Meşhur Rönesans. O Atsu'nun ve öldüğü yer burası.
Tabii. Evet, aynen burası. Yani bina şuradaydı. Burası alt otopark, kapalı otopark.
He.
Bu otoparkta da bayağı bir insan öldü.
Büyük hortumu komple zaten tek parça halinde kırılmadan yere düşmüştü.